Vay be.
Kuraklık haberinde.
Şeyden mi?
Var değilsin hoca geçen Çardak Gölü'nde açıklamıştı.
Yok, ona gerek yok.
Evde içeriz.
Yok sağ olun, biz çiğ çıkmamız lazım da.
Şimdi bu yol
Orada
Buradan gittiniz mi zaten? O 10 dakikaya o çevre yoluna çıkarsınız en fazla.
tam pompacı ısıtı gölünde su %40'a düşmüş.
tamam çıkmaz zaten. Hani insanlar dahi canlı olmadı dediler.
Evet.
Su az olduğu için.
%40 demek abiciğim.
Bu koyunları da koyunları da çekelim.
Evet, çıkalım yani.
Ondan sonra
Bunlar hep kibrit yapılan kavak. Çok güzel bir arkadaşlar. Yağmur.
Her gün gelip suluyordu bunları ilk bittiğinde. Şurada. Antalya'da bir abla var. Numara sizde var. Oynuyorlar, şarkı söylüyorlar.
848 asırdır koyun sudan geçirme festivallerimiz olan bu büyük menderesimiz kuraklıklardan dolayı, yağışların olmadığından dolayı geçen senede pandemi sebeplerinden dolayı yapamadık. Bu senede kuraklıklardan dolayı olmayacak gibi duruyor ama eğer su olursa bu geleneksel yarışmayı devam ettirmeyi düşünüyoruz. Bilinçsiz sulama nedeniyle, tekrar söylüyorum, yağışlar olmadığı için büyük menderesimiz kurumak üzere, balıklarımız hayatlarını kaybediyor.
Bravo, güçlü alkışlar gelsin. Baklan Merkez Hasan Salık Ufak Alabaşı'yla. Sürüyü çekebiliriz arkadaşlar. Sürüyü çekebiliriz. Vurmayalım lütfen, vurmayalım hayvanlara. Vay vay. Valla teker teker ne kadar da güzel atladılar. Çal Karakaya'dan Enver Çandır'a çok teşekkür ediyoruz mor koyunuyla. Onlar da sudan. Çal Aşağı Seyit'ten Mustafa Şahin. Baklan Dağıl'dan sahiplerimizi yarış alanına doğru getirelim. Sıradaki yarışmacımız Baklan Merkez'den Necdet. Değerli konuklar, bu arada Denizli Milletvekilimiz Sayın Yasin Öztürk Beyefendi şu an alana teşrif etmişlerdir. Güçlü alkışlarınızla Sayın Vekilimize de hoş geldiniz diyoruz. Koyunuyla beraber şu an yarış alanından bekleniyorsunuz. Hemen arkasından 7 numara Çal Aşağı Seyit'ten Mustafa Şahin, 8 numara Baklan Dağıl'dan Sadık Koçan, 9 numara Çal Bayıralan'dan Muhammed.
Güçlü alkışlar gelsin. Evet, güçlü alkışlar gelsin. 7 numara Çal Aşağı Seyit'ten Mustafa Şahin Karabaş. Değerli konuklar, Halil İbrahim Bektaş isminde bir minimiz. Evet. Halil İbrahim buradaysa at bindiğin yere geliyorsun Halil İbrahim.
Haşhaş parasında yörenin iyisini masaya atar. Görmüş olduğunuz beş
Güçlü alkışlar gelsin değerli konuklar. Bravo, güçlü alkışlar gelsin. Baklan Merkez. Pardon, Enver Çandır'a da çok teşekkür ediyoruz. Vallahi sürü biraz geç atladı ama. Enver Çandır Mor Koyun'a çok teşekkür ediyoruz. Vay vay. Hasan Salık Büyük Karabaşı ile bizlerle. Çağda çekim yapıyor. Arka taraftaki seyircilerin, platformdaki seyircilerin daha bulunan çobanlara sesimiz gitmeyebilir ama çobanlarımızı, ismini söylemiş olduğum çobanlarımız. Evet, ilk yarışmacımız Çivril Bekir'den İsmail Sayhan'a Çabuğ'a çok teşekkür ediyoruz. Güçlü alkışlar gelsin. Geçmiyor sanırsam.
Sayın değerli seyircilerim, çobanlar yapar dağlara daylı. Memurlarımız da ziraveti takılmış albasın.
Güçlü alkışlar gelsin. Necdet Aydoğdu'ya ve Mor Koyun'a. Bulut, Feridun Karaduman ve Hasan Salık. Lütfen ard arda sürülerimiz hazır. Numarada Mor Koyun'uyla Çivril İdil'den Sinan Koyuncu. Süleyman Ercan, Osman Arslan, Feridun Hayta ve Yunus Çelik. Zorlama. Evet arkadaşlar, sürüyü çekebiliriz oradan. Sürüyü çekelim. Evet, Doğan Uzun'dan Akkoyun'la beraber.